Merhaba arkadaşlar. Flash'ta dönerek hedefe saplanan balta animasyonunun nasıl yapılabileceğini göstermeye çalışacağız bu eğitim videomuzda. Yeni bir doküman oluşturuyorum. Öncelikle baltamızı çizelim. Sapı kahverengi olsun. Öncelikle sapını çiziyorum. Köşesini biraz dışarıya çıkartıyorum. Orta kısmını kavislendiriyorum. Üst tarafı biraz daraltalım. Aşağıya da daraltalım. Tamam, bu yeterli. Sapı sol tarafa, tahta sapı sol tarafa çektim. Ardından metal kısmını e, gri ile yapıyoruz tabii ki. Gri ile bir dikdörtgen çiziyorum. Üstünden ve altından içeriye doğru büküyorum, kavislendiriyorum. Çok mu oldu? Evet, biraz çok oldu. Biraz daha kavisi azaltalım. Evet. Daha sonra sağdan ve soldan dışarıya doğru bombe yapıyorum. Kavisleri dışarı doğru çekiyorum. Biraz da Q'ya basarak, Q'ya basmak e, Free Transform Tool'un kısa yolu anlamında. Q'ya basıyorum. Free Transform Tool'u elde ediyorum. Biraz daraltıyorum. Baltayı, evet, biraz sapından büyük olmuş. Sapını büyütelim. Evet, sapını büyütelim. Birazcık büyüttüm. Getirdim ve yerleştirdim. Evet. Şimdi ee, ben baltasının sapını birazcık daha büyüteceğim arkadaşlar. Yukarıya ve aşağıya şeklinde. Evet. Tekrar baltamızı metal aksamını yerine yerleştiriyorum. Tamamını seçip sahnenin ortasına getiriyorum. E, metalin keskin kısımlarını bileylemek için e, daha açık bir renk seçiyorum. Daha sonra e, fill kısmını, dolgu kısmını seçiyorum. Fırça. Fırçadan e, Paint Selection seçili olması gerekir. Seçili değilse orayı seçmemiz gerekiyor. Çünkü düzgün bir boyama işlemi için, dışarıya taşmayan bir boyama işlemi için bu gerekli. Evet. Güzel. Evet, bileylememiz de gerçekleşti. Keskin uçlu bir balta haline geldi. Tamamını seçiyorum. Q ile küçültüyorum. Tabi bu arada Shift'e basıyorum oranlı bir küçültme için. Sahnenin dışına alıyorum. Q'ya basıp eğim veriyorum. Büküyorum biraz. Evet. Biraz sola aldım. Bıraktım.
Katmanına balta yazıyorum. Yeni bir katman oluşturuyorum. Buraya da hedefi yerleştireceğim. Hedef diyelim. Hedef bir alt katmanda olabilir. Hedefi oluşturmak için oval aracı, oval tool'u alıyorum. Bir yeşil renk seçiyorum. Evet. Shift'e basıp düzgün bir daire oluşturuyorum. Seçtim. Ebatları otuz ol, üç yüz olsun. üç yüz ebatı uygun. Ee, tabii yükseklikte, genişlikte üç yüz oluyor. Bu şekliyle. Ee, sahnenin ortasına hizaladım. Kontrol Shift ile sağa doğru çektiğim zaman aynısından bir örnek daha e, oluşturuyor Flash bizim için. Bu defa yeni oluşturduğum örneğe iki yüz elli genişlik ve yükseklik ebatını veriyorum. Hemen sahnenin ortasına hizalıyorum. Hiç ara vermeden bir tane daha örnek oluşturuyorum. Bununkini de iki yüz yapıyorum. Hemen sahnenin ortasına Kontrol Shift taşıdım yine yüz elli. Benzer tekrarlar biraz sıkıcı olabilir tabii. Sahnenin ortasına Kontrol Shift yine bir kopya oluşturdum. Kontrole basmamın sebebi kopyasını çıkartmak için. Shift'e basmamın sebebi de düzgün bir şekilde gelebilmesi, yatayda düzgün bir şekilde gelebilmesi için kopyamızın. yüz diyorum. Evet. Hemen ortaya yerleştiriyorum. Son olarak bir örnek daha çıkartıyorum. elli ebatını veriyorum. Hemen ortaya yerleştiriyorum. Bunun rengi tabii farklı olsun. Mesela kırmızı olsun. Evet. Ee, yeşilin diğer aralı katmanları da farklı bir tonda yeşil olsun. Bu şekilde. Hedefi aldım. Sağ tarafa doğru yerleştirdim. Bu arada e, beyaz zemin değil de bir açık mavi renk olabilir. Rengimizi biraz daha açalım. Bu şekilde. Evet. Tamam. Şimdi e, baltaya yandan bakmış oluyoruz. Görüntü o şekilde. Fakat dikkat ederseniz hedef bize doğru dönük. Bu şekilde olmamalı. Baltanın saplanabilmesi için bir perspektif gerekli bize. Bunu Q ile, yani Free Transform Tool Free Transform Tool'la hallediyoruz. E, bu haliyle yapamayız. Distort alt seçeneğini seçiyoruz Q'nun. Distort. Distort seçtim. Distort her bir köşenin bağımsız bir şekilde hareketini sağlayabiliyor. Şu şekilde açıyorum. Evet. Benzer şekilde diğer köşe, diğer köşeyi sanki sağ taraf yakın köşe, yakın kenarmış gibi, sol tarafta bize olan uzak kenarmış gibi bir izlenim gerçekleştirdik. Ee, animasyonumuzu öncelikle gerçekleştirelim. Baltamız uygun bir konumda mı? Evet, şuraya alalım. Ee, altmışı seçiyorum. Her ikisini de seçip sağ tıklatıp Insert Frame diyorum. Baltaya sağ tıklatıyorum. Create Classic Tween diyorum. F altı ile Convert to Keyframe yapıyorum. Baltayı Shift ile ve mouse yardımıyla taşıyorum. Bırakıyorum. Belki biraz yukarıya çıkabilir. Şu şekilde. Evet. Benzer şekilde burayı da yukarıya çıkartalım. Onion Skin'den faydalanarak bakalım şöyle düzgün bir gidişat var mı? Evet. <clears throat> Animasyonumuz bu şekilde gerçekleşiyor. E, Ctrl Enter'a bastığım zaman balta geliyor ve hedefte. Hedefte biraz beklemesi için doksana kadar geliyorum. Insert frame diyorum. Ardından e, baltanın e, hedefe tam olarak saplandığını, e, saplanmış olduğu efektini verebilmek için hedefin yarısını kesiyorum. Çünkü başka bir katmana aktaracağım orayı. Ctrl X diyorum. Ctrl X. Evet. Hedef uzak diyelim buna. Hedef uzak. Yeni bir katman oluşturuyorum. Bu da hedef yakın olsun. Evet. Hedef yakından kastımız, paste in place yapalım. He, hedefi yakından kastımız şu arkadaşlar. E, bize daha yakın olan, yani baltadan bize daha yakın olan kısım. Hedef uzak kısmı ise bize baltadan daha uzak olan kısım. Böylece katmanlar yardımıyla sanki bakın burada görüldüğü gibi baltamızın saplanmış olduğu e, görüntüsü ortaya çıkıyor. Ctrl Enter'a bastığımızda baltamız ilerleyip hedefine saplanıyor. Tabi son olarak baltamızın döndürme animasyonunu da veriyoruz ve dönerek gidip saplanıyor. Ctrl Enter.
Evet, böylece katmanları, hareket animasyonunu ve döndürme ve döndürme e, efektini kullanarak ve döndürme özelliğini kullanarak bir e, animasyon gerçekleştirmiş bulunuyoruz.